Bundan başlayalım. Nasıl olacak? Başlıyoruz. Arş falan alırım kanka. Bu arada artık bu itemler çok mükemmel para etmiyor biliyorsunuz. Şunu merak ediyorum. Kendini çıkarır mı mesela? Çanta bir şey değil lan, on beş G B altı üstü kanka. Çanta öyle ağımlı şanlı bir şey değil kanka. elli G B'lik değil. on beş, on beş G B bir şey. Skill bot mu atıyor buradan? Yani dürüst konuşayım, kötü değil. Green'den çıkanlar. Epic statüsünde güzel itemler atıyor. Öldürmez süründürür gibi. Bilemiyorum. Dede üzerine boşaltıp gelsene buraya eğer farmladıysan. Green'den bu arada unique atıyor mu acaba? Vallahi dropları kötü değil, dürüst söyleyeyim. Tamam, sıkıntı yok. Heh. İşte şimdi normale döndük. Ana. Etkisi var mı ki bilmiyorum ama. Farm etkisi olduğunu düşünmüyorum ama. Bu şekilde basman lazım. En azından atak çıkıyor bu arada. Atak işime yarar. Bu arada yayın kısa olacak bilginize. Sadece bunun için açtım. Tekrar kapatacağım. Ee, çünkü şu an P K yok, bir şey yok.
Evet, bu serüveni tamamladık. Eyvallah kankam, teşekkürler. Merak ettim bu arada. Hani dedim ki elli tane alırsam ne çıkar? O merakımı gidermek için açıkçası. Ha, ben onda be- ata ben onda hiçbir şey talep etmedim bu arada ya. Ben o slotları denemek için söyledim. O partiye de söyledim. Ben bir şey talep etmiyorum. Tam elit. <laughs> Yani on tane de bir tane kafi diye düşünüyorum. Ben bunları merak etmiyorum. Asıl şunu merak ediyorum. Çok dürüst söyleyeyim. Yani bunlar yakmalık gibi düşünebilirsiniz. Oo Ali Bey. Ay başa şey basalım. Blue Dragon Ring. Eyvallah kankam, teşekkürler. Bunda elit atmıyor. Şey elit diyorum ya. Bunlardan atmıyor. Imperial atıyor. Yok lan, upgrade uğraşmam. Lucky için kullanırım onları. Lazımdı. Hiçbirinden karlı çıkmadım. Tamamıyla kendi zevkime göre basacağım bu arada ya. Hani taktiğe gerek yok. Ve sanırım Söyleyeyim. Sadece merakımdan kırıyorum ama gidişat da belli yani. <laughs> Ali üzerini boşaltsana ya duyuyorsan. Yine Vixen statüsüne girdik, güzel. Dur bozma. <laughs> Bir kaldık, bunlar Lucky'ye katılmak için dağıtıyorum. Hiçbir atmadı kanka. Hmm. on beş G B harcadık. O staff kaç para yapıyor bilmiyorum ama. Bu beni hiç tatmin etmedi. Bir takı vermeliydi be yalandan da olsa. Oğlum çok donluk atıyor ya. Mükemmel derece donluk attı. Baksanıza. Zevk. <laughs> İmperiyeleri basacağım evet bu arada. Ve Rogue atması da hoşuma gidiyor. Bunu da atmazsın be bu arada. Buradan imkan yok dönmez. Beni merak ettim. O kadar alttan item düşüyor. Onlar nereden düşüyor mesela? Buradan belt mi atıyor?
Çıkardık. Vallahi çıkardık. <laughs> Akşam bir daha yapabilirim bu arada ya. <laughs> Evet. Şimdi o unique'leri toparlayalım. Ne çıktığını hemen bir size analiz yapalım. Bir tane de kalkan var, özür dilerim. seksen tane totalinde kırdığımızda çıkanlar bunlar. Ama tabii ki demiyorum kırmayın. Ciddi anlamda söylüyorum. Bence tatmin edici, yine de söyleyeyim. En azından çok çar çöp atmıyor diğerlerine nazaren. Yine Epic statüsündeki itemleri atıyor. Ee, bir bunları attı zaten de. Bence güzel. altı yüz altmış M sadece unique'ler. Ve şunun örneğin şunları da basarsa mesela, şimdi böyle de yorumlamak lazım. Çıkan Rogue Imperial'leri yedi yaparsa mesela zararı düşürebilirsin. Yani bu da bir e, avantaj olarak değerlendirebilirsiniz.